Sizde hiç kapı çalmak diye bir adet yok mu?
Kodumberg Sarayı'nın planları lazım.
Hem de tez vakitte.
Bugün olursa pek makbule geçer.
Niye diye sormak istemiyorum. Sormayacağım da.
Sorma. Bulabilir misin onu söyle.
Evet. Birkaç sene evvel bir yangın yüzünden tadilattan geçmişti diye hatırlıyorum. Mimar Domyen'den bir bahaneyle istemem lazım.
İste o zaman.
Bir sağ ol deseydiniz en azından.
Ve tuizzü men teşâ ve tuzullu men teşâ. Allah dilediğini aziz kılar, dilediğini de zelil eder. Amenna. Lakin evladım, bu göz göre göre ölüme gitmek demek.
Çocuğu getiremezsek François Osmanlı'yı bırakıp Şarken'le müttefik olur. Bunu bile bile eğer bir şey yapamazsam sultanımızın vazifesini becerememiş olurum. Bu utançla yaşayacağıma vazife başında can veririm, çok daha iyi.
Luna gelene kadar Marsilya'nın yerine gitsek de şöyle bir güzel karnımızı doyursak. Ha?
Ben ömrü hayatımda senin kadar şikemperver bir adam görmedim.
Aa, niye öyle diyorsun? Hem derviş de yahninin tadına bakmış olur.
Ne yanisi?
Gavur yahnisi. Ama korkma korkma, içinde hınzır yok. Vallahi o kadar güzel kuzu eti yapıyorlar ki böyle löp löp kemiksiz. Pardon.
Planı aldım.
Aha, gitti yani.
Bu kadar tez vakit.
Mimar Domyen'e Şarken'in sarayda bir takım tadilat yaptırmak için benden borç istediğini, fakat evvelden yapılanları görmeden ona para vermeyeceğimi söyledim. O da bana plan üstünde her şeyi bir bir anlattı.
Ne dersin derviş?
Bir sürü mazgal var. Tahkimatlar da güçlü. Duvarlarda tırmanılmayacak kadar yüksek.
Halat atarı kullansak tırmanabilir miyiz?
Yok, mümkün değil. Burçların hepsine nöbetçi dikmişlerdir.
Alttan lağım kazalım.
Haftalar sürer.
E ne yapacağız? Gittik şimdi kapıyı açın kapıyı biz geldik mi diyeceğiz?
Toksika. Bu İspanyolca'da zehirli demek. Bu kapı nedir?
Onu Domien'e özellikle sordum. Bu kapı eskiden dehlizle mahzenlere açılan şu kapıya bağlıymış. Fakat toprakta yetişen zehirli bir mantar türünün etrafa yaydığı gaz yüzünden artık bu dehliz kullanılamaz hale gelmiş.
Hayreddin, beni bu kapıya götür.